Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Breaking 2 oynayacağız. Evet arkadaşlar. Robux'la şey aldım da. Abi niye? Abi bir saniye. Lan bir sıkıntı oldu herhalde. Arkadaşlar benim normalde kafamda bir tane <laughs> 100 Robux'a aldığım Valkyrie vardı. Yani şaka değil, harbi 100 Robux. Bakın abi. Baya baya 100 Robux aldım. Ama ya abi şaka mısın ya? Oğlum cidden. Evet arkadaşlar, karakterimi değiştirip geldim. Abi bir de evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız şeyleri göstereyim size. Takım en güçlü silahın otomatta kilidini açacağız. Altın elmayı yapamayız. Hatırlıyorsanız gizli sonu yapmıştık. Arkadaşlar ben bunu çevirdim ve hani arkadaşlar bak biz bunu yapmak için eşya topluyorduk ya. Orada buna zarar vermeden iskelerin şapkasını alacakmışız. Bu normalde iskelerin şapkasını alıyor. Renk koordinatörünü yapabiliriz. Çok hızlı 7. seviye bilmem ne. Onu yapamayız abi. Zaten bütün takım siz yokken ben Bradley'i uyandırdım. Daha sonra bir kere kazandım. Yani başka bir şey. Ha bir de Rainbow Pizza yaptım. Yani bu kadar. Şimdi biz önce şu şeyi yapalım diyecektim. Neyse. Yani şimdi biz bunu yapacağız arkadaşlar. Bir de bunda bakın şöyle hani skeleri bizimle dalga geçiyor ya. O orada hiç dalga geçmemesi gerek. O zaman bu beyci alıyoruz. Bakın bu iki beyci belki yapabiliriz. O da belki yani. Bunu belki yapabiliriz. Bu 5 seviyeli zor yaparız. Yani abi şu anda bizim şeyimiz şu üçünü yapmak. Üçünü yaptıktan sonra olmadı şunları yaparız bir tanesini. Yani şu üçü benim için çok önemli. Arkadaşlar ben buraya hemen 2 dakika geçeyim. Evet arkadaşlar hemen 2 dakika geldik. 2 dakika dediğim bayağı uzun sürüyor abi. Hemen şuradan bakalım. Aha para. Oha 40 para oldu lan. Bu kadar beklemiyordum buradan çıkacağını. Arkadaşlar bereketli girdik oyuna arkadaşlar. Bereketli girdik.
Şu tavuk adam mıdır neyse artık. Adam çekildiği için aldım. Sonunda. Bu ne biçim cümle abi? Şurayı bir açsın abi. Yok, açmayın zaten. Arkadaşlar, Pete amcayı ben bütün herkesi yaptım abi. Bir oyunda bütün herkesi aldım. Bradley'i uyandırdım. Tvado'yu aldım. Daha sonradan da Pete'i zaten kurtarmak çok kolay. Pizza Boss'u yendim. Başka bir şey de yok. Bir de arkadaşlar, o görevi yapmamış için şuradaki 150'lik var ya, bir stokluk. O herkeste bir gözüküyor ama onlardan biri aldığı zaman bizde sıfırlanmıyor. Güzel yanında o. Abi biri şurayı açarsa geçeceğim. Oğlum açın lan şurayı. Hiç kimse açmıyor mu cidden abi? Yanlışlıkla kötü hissine geldik. Tabii efendim. Ama herkes biliyor artık. Ama ben geçerim, ben geçerim, ben geçeceğim. Hadi yap. <clears throat> Evet arkadaşlar, şuradan. Arkadaşlar, şu anda para bizim için çok önemli. Yemek de önemli. Hemen Pete amcayı kurtaracağım. Kötü adamlarla dövüşmeyeceğim. Yani aslında dövüşebilirim ama. Şimdi Pete amcayı açtık. Arkadaşlar, bir de bu kitabın ne işe yaradığını soruyorsanız söyleyeceğim. Ama önce şurayı açayım. Evet arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadı. Shop zaten birinci wave'den sonra açılıyor diye biliyorum. Şuna bakın arkadaşlar. İkisini birden eğitiyor. Çok güzel. Hocam, Pete amcaya nasıl can basıyorsunuz? Öyle bir şey var mı lan? Oha. Var mıymış lan öyle bir şey? O zaman boss'ta basalım abi. Pete amcası sersemlemez. Aha, soru sordu. 14 tabii ki. Arkadaşlar, yumruk gücü şu anda benim için çok önemli. Neyse arkadaşlar, ben azıcık kasılayım. Öyle videoyu başlatırım. Arkadaşlar, biri beni iyileştirdi ama kim olduğu yazmadı. Allah kim iyileştirirse helal olsun. Adam full canım var artık. Çok iyi. Arkadaşlar, daha demin iki kişi elendi. Neden ya? Oğlum o kadar zor değil lan Breaking 2. Arkadaşlar, yayın başladığı yere geldik. Zaman şakır şakır geçiyor. Hadi atlayalım hemen. Zaten buradan da izliyoruz. Yani.
Bu arada arkadaşlar kuşum var da arkadan cilik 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 yapıyor. Cilik derken hani kuş sesleri cilik cilik yapar ya. İşte onu demeye çalıştım. Neyse, anlayan anladı artık. Arkadaşlar, bir de biz hani şey yapacağız ya. Scary'lerin bize hiç gülmemesi gerek. İşte o zaman diyecektim, Pete amca kılıcını çıkartıyormuş ya hemen. Öyle ben böyle bilmiyordum. Neyse. Biz devam edelim abi kitap okumaya. Umarım. Aa, dur, Pete amcanın görevi var. Pete amca, hemen senin görevini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Pete amcanın görevi tamamlandı. Pete amca, hemen paramı ver. Arkadaşlar, bu arada Pete amca zengin. Yani şaka makara zengin. Breaking bir videosu çekmedim. Ama biliyorum abi. Orada da biz Pete amcanın görevini yaptığımız zaman adam atıyorum apple pie istiyor. Atıyorum kurabiye, elma, apple pie. O zaman onu yapıyorduk abi. Tamam mı? Daha sonradan da adam bizi mafyaların evine götürüyor ve mafyaların evini yıkıyoruz. Yani evet, yani Pete amca o kadar çılgın biri yani. Bunu bu yüzden buraya hasretmişler. Etkinlik ne abi? Oy, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar, bu bizim para açımızdan çok iyi bir şey. Ama şimdi başlamayacağım, nedenini söyleyeyim mi? Bizim güzel bir şey almamız gerek diyecektim. Neyse, ben şuradan geçeyim ben 2 dakika. Yok. Aha, beleş para. Hocam, beleş para. Parayı alalım arkadaşlar. Para bizim için çok önemli. Aldık kaçtık. Aa, bir saniye. Dükkana gitmemiz gerek. Şunları hemen yapalım arkadaşlar. Hadi. Bakalım en güçlü şey neymiş? Ona göre alacağız arkadaşlar. Bakalım. Çekiç. En güçlü silah çekiç arkadaşlar. Çık. Yavaş basıyorum. Nedenini sormayın. Belki çekiç çıkar, mekiç çıkart. Oy, çıktı. Yes. Alet vakti başarımını aldık. Çekiç kullanılmıyor. Ha. Şuna bak be, çok havalıyım. Lan benim canım. He, canım lan. Canım şeyden dolayı gitmişti. Pete amcayı vermeyin abi. Oğlum, onun yerine bize verin. Ha, değil mi lan? Biz şimdi adamları öldüreceğiz de içinden geçeriz çekiçle. Ulan gelin lan. He?
Ben dünya kafa. Aslında pek de dünya kafa değilim ama. Gel lan. Oha. 3 atıyorum. Evet arkadaşlar, 3 atıyoruz. Çok iyi, 20 para veriyor. Yuh. Bum bum bum. Uf, çok iyi ya. Arkadaşlar, bu etkinlik bizim için çok iyi bir şey. Hemen gebertelim şu adamı. Pete amcanın görevini tamamlayana kadar yapacağım. Ama canım azaldı ha. Uf. Arkadaşlar, para sıkıntımız da var abi. Abi şimdi rahatız, tamam mı? Bir de yemek istiyor. Bir de buradaki bütün her şeyi öldürmemiz gerek. Üzerine Bradley'i uyandırsak mı? Yok abi. Bradley'i uyandırmamıza gerek yok. Neden? Çünkü pek bir şey yapmayacağız zaten. Ama boss da bayağı işimize yarar. Ana ya, bunlar çok sıkıntı. 4 mü vuruyorum? Yok, 5. Abi o kadar güçlü, en güçlü alet var. Tamam abi. 10 mu veriyorsun sen? Ya şaka mısın ya? 5 vuruyor zaten. Vuralım arkadaşlar. Git. O bu bakın arkadaşlar, bu sanırım bazenleri daha demin bug'a girdi. Abi ben bundan sonra saldırmayacağım. Bu adamı vurayım. Ananı. Düşük HP. Arkadaşlar, düşük HP'm var. Düşük HP. Arkadaşlar bittik. Şimdi gelirseler biteriz abi. İşte bundan dolayı şimdi şeye abanacağız. Yemeğe. Ama çoğunu yemeyeceğim arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim. Abi neden? Çünkü bizim zaten paraya ihtiyacımız var. Of, cips. Arkadaşlar her şeyi aldı. Almaz olaydım. Neyse abi, Pete amca kaç kişi öldürmemizi istiyor şimdi? Kaç kişi öldüreceğiz? Aa, bir kişi ya, kolay. Onun mafya sandım ya. Pinchling geldi. Pinchling, pinchling, pinchling. Ananı. Bunlar beni öldür lan. <clears throat> Pete amcanın görevini tamamladık arkadaşlar. Arkadaşlar, Pete amcanın görevi bitti ama canımız çok az. Üstte kitap okuyacağım. Pete amca sağ ol. Arkadaşlar şimdi 10 daha gelirse yapacağız ama çok canım gitti. Yani abi ya, bunları niye yiyorum? Başka yemek yok. Ya bittik ya. Biz zaten başka bir yerden de yemek bulamayız. Sıkıntı da o.
Abi iyi, inşallah buna iyi der ya. Neyse abi, adamlar kapışsın. Ben burada oturacağım, kitap okuyacağım. Yani ne yapayım? Canım az. Yalnız adamlar da çok iyi yaptı ha. Arkadaşlar, hemen PW'den görevimizi alalım. Pizza boss diyorsa kolay abi ama başka ah evet, o rahatız. Pizza boss'un yenmenin ben bir taktiğini biliyorum. Ama 4 kişilik bir şey var mı? Alo. Abi, biri şuradan şeyin alması gerek. Yoksa biteriz. Abi ya, benim niye bu kadar az canım var? Aa, dışarıdan alabilirim. Dışarıdan alacağım. Ama 3 değil ya. 2 dakika okuyalım arkadaşlar. Arkadaşlar, okumak iyidir. Şuradan okuyup abi, hani orada şeyler var ya. Adını unuttum. Böyle pizza mizza var ya. Oy, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar, onu yenince hani bir tane eşya veriyor ya. Eşya ne? Eşya ne ya? Hmm. Ula. Lan sen canını yeniledin mi? Arkadaşlar, birinin burada kalması gerek. Ananı. Lan ne biçim vurdun? Yuh ayı. Arkadaşlar, canımız çok az. Bittik. Abi sen Lacey'yim lan ben. Lan cips diye değişmiş ya. Evet arkadaşlar. Bunu yemek zorundayım. Lan niye yiyorum bunu ya? Zorunda mıyım abi? Ya zaten bütün yemekler gitti. Yemeğimiz de kalmadı. Neyse abi, ben de şu esnada kitap okuyayım. 2 dakika kitap okuyayım. Enerjimi 3 yaptığım zaman şuradan pizzaları almaya koşacağım abi. Hemen koşacağım. Hadi lan ol. Aha. Abi bu kadar yavaşlık da kötü ama. Lafio's open the room and lighting. So here armor. Aa, armor geldi. Armor geldi. Armor ne lan? Alırız arkadaşlar onu. Ama para sıkıntısı. Lan illakine bir adam öldüreceğiz. Hani bir tanesi 10 para veriyor ya. Güzelliği de o abi.
Evet arkadaşlar. Bunları aldım. Pizzayı da almazsam olmaz. Pizza adam. Lan! Arkadaşlar, sadece pizzayla eve dönüyorum. Dönemeyebilirdim. Lan nasıl ölmeyi becerdiniz? Sorabilir miyim? Arkadaşlar, armoru açtılar. Ama nasıl alacağız? Para? Arkadaşlar, beleş para kazandık. Oo! Çok iyi. Çok iyi. Tek kelimeyle. Armor'u alacağım. Acil. Allah. Abi. Açtınız mı? Ne kadar kaldı? Adam açıyor lan tek başına. Helal lan. Ben de seninle geliyorum. Eksi 5 enerji diyor. Boş verin arkadaşlar. Eh, oh ya. Jeneratör deli gibi açılıyor arkadaşlar. Yalnız ben nasıl veriyorsam artık gücü. Arkadaşlar, burada eksi 5 enerji diyor da. He. Adam eksi 5 enerji verdi. Hadi lan. Sü. Arkadaşlar, elektrikleri geri açtık. İşte hayır hayır, kapanma. Hayır. Kapanmadan almam gerek ama gidersem canım gider. Abi öldün ya. Adam aldı. Hayır, yetişemedi. Hayır. İyi misin lan? Yaşıyor mu? Adam herhalde yaşıyor. Yok lan, yaşıyor adam. Çok iyi. Arkadaşlar, hemen 2 dakika burayı geçelim. Arkadaşlar, savaşmak zorunda kaldım. Enerjim azaldı ama olsun. Abi zaten armor'u alacağız. Armor'u aldığımız zaman rahatız. Da. Boss fight niye gelmedi? Evet arkadaşlar, boss fight gitti. Ama bu böyle 2 saat duracak mıyız? Lan ben burada olduğum için bana animasyon girmedi. Oha, böyle bir şey var mıydı lan? Evet arkadaşlar, biz burada hemen 2 dakika kitap okuyalım. Hadi abi siz yapın ya, ben uğraşamayacağım. Canım az. Lan bari biri şey yapsın abi. Heal'lasın beni.
Yani biri bana can versin abi. Ben böyle ölürüm. Bundan dolayı savaşamıyorum arkadaşlar. Bahanemiz de bu. Yoksa savaşırdım. Oğlum zaten en güçlü şey bende var lan. Arkadaşlar, memleketimizde savaşana dokunulmaz denler. Tabii ki de denmez. Çok iyi attım kafadan. Abi arkadaşlar, eğer özellikle Breaker oynuyorsunuz abi, hiçbir boss'a sataşmayacaksınız. Yani boss'a direkt sataşmayacaksınız. Aha. Gel buraya. Kalkan. Kalkan mıydı bu? Aha, iyi iş diyor. Hop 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 hop. Aa yok, almışlar onu. Evet arkadaşlar, armorumuz var. Çok iyi. Dalga 3 tamamlandığı için rahatız. Ama abi benim şuradan kola almam gerek. Aa yok yok, Bodrum'da 3 tane yiyecek var. Onlarla idare ederim. En azından. Umarım silahım iyi. Yemekler pek de olmasa var. İnşallah takımıma kötü demez. Yeter artık diyor yine. Armorum var. Yeterince yiyecek toplamamış olabilirim. Ama inşallah toplamışımdır. Silahım iyi. Canım az, ondan bir şey der mi? İnşallah demez. Bu kadar. He, bir de takımım, bir de şansa doğru takımım iyi güçlenmiş mi onu söyleyecek. Sıkıntı da o. Abi umarım Can'a bir şey söylemiyordur ya. Söylüyorsa ağlarım bu arada. Nedenini söyleyeyim mi? Yani abi bütün her şey tamam, bir tek ona hayır derse çıldırırım. Aa, değil mi ya, biz şuradaki bulmaca yapacağız. Bulmaca var bir de. Arkadaşlar bulmaca var. Bulmacayı daha sonra yaparız. Önce yemek alalım. Bakın arkadaşlar, ben size burada 3 tane stok var demiştim. Stokları aldık. Derken arkadaşlar şimdi seni nasıl yapacağım? Koyu beyaz yaptığım zaman olacak. Aha, açık mavi. Abi sen maviyi geçtim ya. Mavi. Beyaz. Tamam. Kırmızı. Aa, kırmızı siyah olacaktı. Tamam. Açık sarı. Şuraya tıklayalım arkadaşlar. Açık kırmızı.
Nasıl? Ay, bunu kim elledi? Hayır. Kapı açıldı. Abi sen nasıl yanlışsın? Bre. Doğruymuş. <laughs> Oğlum kendime nasıl can basamıyorum ya. Neyse. Bakalım abi. Canı az olan var mı? Yok. Tek benim. Hadi abi. Abi lütfen. Lütfen bu bayıcı da yapalım. Bu beyci de yapalım abi. Bu beyci en zoru. Kesmeyeceğim. Hiçbir şekilde. Abi ben burayı keseyim. Evet arkadaşlar, geldik. İnşallah olur ya. İyi antrenman yapmışsın. Aa evet, bir de bundan vardı değil mi? Allah'tan yapmışız ha. Bu antrenmanı unutmuşum. Çok fazlayım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam. Abi takımıma güzel de en güçlü silahımızı buldum diyor. Evet. Çok iyi. Şimdi takım. Pardon. Zırhım mı yok? Abi. Ulan koskoca zırh var. Abi ya. Lan neden ya? Neden? Neyse arkadaşlar, ben şu boss'u yeneyim. Neden? Çünkü bu kanalda hiç yenmedim. Aslında yendim ama. Yok abi, boş ver. Ölelim. Öldür beni. Öldür beni, hadi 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 hadi. Abi sana. Bir kişiye şunlara verelim abi. Ver. Ver ver ver. Random kişilere veriyorum arkadaşlar. Sana da veriyorum. Daha sonra buna da veriyorum. Buna da veriyorum. Ha, işte. Adamı şuna verelim. Şuna verelim abi. Yani neyse, bitti. Öldür abi beni. Öldür. Oh, ye beni ya. Ye ye. Oğlum ye. Oh, sağ ol. Vallahi sağ ol ha. Arkadaşlar iki page yapabildik. Bugünkü videomuz bu kadardı. Neden iki page oldu ya? Sıkıntı da o. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz, bir saniye bakalım abi. Bakalım 2 dakika. Evet arkadaşlar, bakın oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bye bye. Bir saniye lan, kaç tane kaldı? 1, 2, 3. 5 tane kaldı. Evet arkadaşlar, onları da diğer videoda yapacağım. Bye bye.